Şiddetli muharebe ile meşgul idiler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem yedi yâri ile ki Ebu Bekr, Ömer, Osman, Ebu Zer, Talha, Sa'd, Said Rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn hazretleridir. Beraber kumanda mevkiinde oturmuşlar idi. Muharebe şiddetlendi. İslam askeri bir miktar zayıf oldular. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Sa'd ve Said'e buyurdular ki: İmdada varınız. İkisi de kalkıp muharebeye gittiler. Sonra Ebu Zer ile Talha'ya buyurdular ki: Siz de varınız. Onlar da vardılar. Sonra Ömer ve Osman hazretlerine buyurdular ki: Siz de imdada varınız. Onlar da vardılar. Bir saat geçti. Hazreti Ebubekir'e de muharebeye gitmek şevki galip oldu. Kılınç çekip atının dizginini çektiği gibi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri Hazreti Sıddık'ın bileğinden tuttu. Buyurdu ki: Sen savaşa gitme ya Ebu Bekr. Yani ya Ebu Bekr, senin işin muharebe etmekte değil, buradadır. Sen burada gönlümüzü ve gözümüzü cemalin müşahedesiyle şadüman, ziyade sevinçli tut. Ya Ebu Bekr, dünyada her eziyet ve dert ki bedenime ve kalbime erişiyor. O eziyet ve dert senin cemalinin müşahedesiyle benim üzerimden kalkıyor. Bu habere benzeyen başka da bir haber gelmiştir. Bedir gazasında Ramazan-ı mübarekin on yedinci cuma günüydi. Bu haberin ravisi Abdullah bin Mes'ud'dur. Radiyallahu teala anh. Der ki, o gazada ben de hazır idim. Benden aciz kimse yoktu. Lakin Ebu Cehl'in başını ben kestim, getirdim. İki asker birbirine erişti. Ebu Bekr Sıddık radıyallahu teala anh hazretlerini Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem huzuru şerifinde gördük. Hazreti Sıddık kendi oğlunu kâfirler safında gördü. Gayret ve hamiyet-i diniyesi galebe gelip din gayretiyle ortaya çıkıp Ya Resulallah, bana izin ver ta kâfirler ile muharebe edeyim. Onların kalplerine vurayım. Oğlumun başını kendi elim ile keseyim dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Ebu Bekr, harbe katılma. Benim yanımda gözüm ve kulağım gibi olduğunu bilmiyor musun?" buyurup Hazreti Ebubekir'i Allahü Teala'nın selamını ve kelamını işiten mübarek kulaklarına ve Allahü Teala'yı bilmediğimiz şekilde gören mübarek gözlerine benzettiler. Server-i alem Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin mübarek başlarından kadem-i şeriflerine kadar her bir azası güzel idi.